Evet arkadaşlar, uzun denemelerden sonra başardık. Ve Minecraft videomda görüşmek üzere. Ve evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Sesim bir anda işte. <laughs> Neyse. Devam edelim. Gece olmuş. Ben oynamayalı. Creeper var. Biz ağaç kesmeye devam edelim. Ama ondan önce burada ha ya işte. Bu arada hala nasıl bakıldığını öğrenemedim bunlara. Yani bunu bana açıklamanızı bekliyorum. Ananı avradını. Gitti gitti. Sakin. Sakin abi. Müzik ne ya? No no no. To do this. And I just want to do this for me. And I can do this to the use. A last thing. Ve ne diyorum ben? <clears throat> Evet. Hala öğrenemedim şu nedir ismi, nedir ismi? Ve Too Many Items'da nasıl yapıldığına bakmayı. Aa, öğrenirim umarım. Bir tekrar deneyeceğim. Ya W'ye basacakken Q'ya basıyorum. Ve koşamıyorum çünkü acıktım. <laughs> Ezik. Nate. Olmadı. Tavuk. Ben zaten öldüm. Açtım geriye de. Biz buraya hemen dev bir ev yapalım. Ah, tam yerde doğdum. Neyse. Dev bir ev yapalım. Çünkü biliyorsunuz bir sürü makine falan sığdırmamız gerekiyor. Ya da küçük bir ev yapayım. Makine odası falan yapayım yani. Böyle bir şey olabilir. Yok, ben dev bir ev yapayım. Hem barınmak için güzel. Oha, bug'a girdi. Ölmüyor.
Nasıl değil? Hemen şuraya. Yok, burası çok küçük. Şöyle ev yapalım. Ya çok mod var ya. Biz bakalım şöyle. Şunları da dönüştür. Ya. Unite to my life. Just to night. Oh night. Şuradan başlayak. Efendim. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Ve geri döndüm arkadaşlar. <clears throat> En son ev yapıyorduk sanırım. Evet. Şu an hala ödevim var. Ama yine de sizin için yapıyorum yani. Gördüğünüz gibi. Evet. Değerinizi bilin arkadaşlar. Bu kadarlık yeter bence. Ya kasma bir ya. Evet, bu kadar güzel bir ev oldu. Nereye kadar? Buraya kadar. Bir tane daha çek. Evet.
Evet, umarım doğru yapmışımdır. Evet, doğru yapmışım. Tabii yani. Ve daha fazla bir şey toplamam gerekecek. Evet. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videoyu kısa yapayım çünkü biraz da yemek var. Şimdi videoyu bitiriyorum. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.